Selamlar. Öncelikle hepinizin 23 Nisan'ını kutluyorum. Ama merak etmeyin, konumuz bu değil. Bugün elimde beni gerçekten bayağı heyecanlandıran bir ürün var. Bunun en başta birkaç sebebi var. Ürünümüzü de en başta bir şöyle göstereyim. Bugün elimizde 23 Nisan tarihlerinde BİM'de satılan 299 liralık drone var. Ben küçüklüğümden beri böyle uzaktan kumandalı arabaydı, helikopterdi, gemiydi, bunları falan bayağı sevmişimdir. Bunların hepsiyle de oynamışımdır daha önceden. İşte bundan dolayı da dronlar böyle biraz daha yaygınlaşmaya başlamış olduğu tarihlerde dronlara böyle bir ilgi göstermiştim. Yanlış hatırlamıyorsam 2016'nın yılbaşı olması lazımdı. Bir mağazaya girmiştim. O mağazanın içerisinde 100 liraya, hatta 99 liraya olması lazım bir drone görmüştüm. Sonra dedim ne kaybedebilirim ki diyor. O drone'u anneme bana yılbaşı hediyesi alması için ikna ettim. Annem de fiyatı görünce okey o da alayım dedi. Ve o drone'u aldım yılbaşı günü. Ama şöyle bir şey oldu. Yılbaşı gecesine kadar bekledim o paketi açmayı. O kadar heyecanla sen o paketi bekle, drone'u aç, ondan sonra drone uçmasın. Tam 100 lira olduğunu biliyordum ama en azından hani drone'un işlevi zaten uçmak. Çok bir şey de beklemiyordum. Sadece en azından havada süzülmesini bekliyordum. Sonuç ne oldu? Drone uçmadı. Şu an nerede olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Yani garip bir drone'du zaten. Neyse yani aradan yaklaşık 4-5 yıl geçti ve biraz daha seviye atladık. Bugün elimizde 100 liralık değil 300 liralık bir drone bulunuyor ama bu drone'dan biraz daha umutluyum çünkü drone piyasası böyle birazcık daha gelişti. Yani drone'ların fiyatı daha düşük olmasına rağmen daha yüksek bir performans verebilir bu sıralarda. Belki bu sefer aldığım drone uçar ve havada drone uçurabilirim diye bir umutla bu drone'u gittim. Sabah BİM'den aldım ve bu videoyu zaten tam yayınlayacağım gün, yani 23 Nisan günü çekiyorum. Hızlı bir şekilde bu videoyu çekip editleyip size sunmayı planlıyorum. O yüzden sabahın 10.50'sinde, çok erken bir saat olmayabilir ama ben hala sabah erken uyanmaya alışamadım yaz tatilinden beri. Çok uzatmak istemiyorum. Şu şekilde drone'umuzu bir açmak istiyorum. Bu drone'un markası şöyle gördüğünüz gibi bu arada Corby Drones denilen bir tane marka. Markanın ismine baktığınızda İngilizce bir marka. Bundan dolayı ilk bu drone markasının aslında Türk bir marka olduğu hakkında çok bir düşüncelerim yoktu. Ama üzerinde şöyle bir yazı gördüm. Smart Drone Android ve iOS uyumlu yazıyor. Bu yazı ne? Türkçe bir yazı. Şimdi zaten 300 lira gibi uygun bir fiyatı olan bir drone'un üzerine bir de sadece Türkiye'de satılacağından dolayı İngilizce bir yazı yazması yerine Türkçe bir yazıya çevirmiş olma ihtimalleri ne kadardı? Bence yoktu. Bundan dolayı bu markayı araştırdığımda aslında şunu fark ettim ki bu marka aslında bir Türk markasıymış. Biz de drone üretmeye başlamışız. Bunu bilmiyorum çünkü drone piyasasına pek hakim değildim. Neyse, bu markanın yerli bir marka olmasının yanında aslında bir yerden daha size tanıdık gelebilir. Belki bugün BİM'lerde satılan Polo Smart isimli bir tane akıllı saat ve akıllı bir tane bileklik vardı. Aynı zamanda bu marka o markanın da yaratıcısıymış. Bir de belki şuradan tanıyanlarınız vardır bu markayı.
Teknosalarda satılan Preo kulaklık, klavye, mouse'lar falan vardı. Böyle bayağı uygun fiyatlıydı zamanında, ben de incelemiştim. Aynı zamanda bu markamız o Preo markasının da yaratıcısıymış. Yani uygun fiyat denilince piyasada bayağı ürünleri bulunan bir markaymış. Yani uygun fiyat konusunda deneyimli olduklarından dolayı belki uçar güzel bir performans alırım diye bir düşüncem de var aslında. Ama şu beni korkutuyor. Drone'un kutusu gerçekten sandığımdan çok daha kaliteli gözüküyordu. İnternette fotoğraflarını görünce hani böyle bir kutu tasarımı beklemiyordum. Ama kutuyu elime alınca şunu fark ettim ki kutu galiba 300-400 gram civarı bir şey, yani bayağı hafif. Bu kadar hafif bir kutudan çok da performans bilmiyorum ya. Şurada Türklerin nefret etmiş olduğu bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Şöyle bir kutumuzu hemen kenara koyuyorum. Zaten kutu içeriğimizde şöyle gözüktü mü? Bu kadardı. Bu batarya olması lazım, bir tane batarya. Yedek pervaneler, şarj aletleri ve bir tane tornavida. Şöyle bir drone kumandamız çıkıyor. Aynı zamanda bu drone zaten kutusunun üzerine de yazıyordu. iOS ve Android ile uyumlu olduğundan dolayı uygulamasından da kontrol edebiliyorsunuz deniliyor. Tabii bunları bir de deneyimlememiz lazım. Bir de şurada bir tane kamerası bulunuyor drone'un. Kamerayla beraber uygulamadan görüntü alabileceğimi düşünüyorum. Umuyorum göreceğiz. Bir de şurada ne oldu hakkında pek bir fikrim olmayan birkaç parça çıkıyor galiba. Kullanım kılavuzunu bu videoda kullanmamız gerekebilir. Bir de şöyle bir şey var. Bu ürün hakkındaki inceleme videolarına daha önce bakmadım. Biraz daha sürpriz olsun diye. Çünkü uçup uçmayacağı konusunu sizle beraber görmek istiyorum. Bu bataryayı şu arkadaki hazneye koymam gerekiyor. Ama şöyle bir şey var ki bu bataryanın şarjı var mı yok mu onun hakkında pek bir fikrim bulunmuyor. Şurada bir tane Type A girişi bulunuyor. Aynı zamanda şurada bir Type A kablosu çıkıyor. Ben bunu bir şarj edeyim. Tamam geldim. Size biraz ürünü anlatmak istiyorum kutudan bir de yola çıkarak. Kutunun üzerinde de gördüğünüz gibi havada sabitlenme özelliği olduğu söyleniliyor. Wi-Fi kablosuz bağlantı diyor. Bu Wi-Fi herhalde telefon uygulamasından kontrol edebilmek için. Bu da demek oluyor ki menzilimiz bayağı kısa olacak. Otomatik kalkış iniş özelliği demişler. Bundan çok performans beklemiyorum. Akıllı telefon ile uçurabilme yazmışlar. Uygulaması olduğunu söylemiştim. Hem iOS hem de Android'de. 360 derece otomatik takla atma özelliği varmış. Herhalde bu takla atabilmek için olan aparatlar o zaman herhalde, bilmiyorum. Bir de geliştirilmiş batarya demişler. Yani tam değerleri bunlar, değerler gerçekten garip değerler. Şimdi optimum uçuş süresi 10 ila 13 dakikaymış. Ben 10-13 dakikada ne uçurabilirim? Şimdi bu bir garip. Onun dışında bataryayı tamamen şarj etmek için, yani 10 ila 13 dakika uçuş yaptırabilmek için 1,5 ila 2 saat şarj etmeniz gerekiyor. Bir de benim aklımda şöyle bir plan vardı. Bu drone'u hani BİM'den almıştım ya, almış olduğum BİM'e bu drone'la böyle gidip bir BİM'i gözlemlemeyi planlıyordum. Ama BİM bizim eve yaklaşık herhalde 300 metre uzaklıkta olduğundan dolayı ve bu drone'un gidebileceği maksimum menzil 50 ila 70 metre olduğundan dolayı o planda yatmış gibi gözüküyor. Bunu sadece evin bahçesinde herhalde uçurabileceğim.
Yani şunu söyleyebilirim. Ben şahsen bu drone'un 10-13 dakika uçurulabileceğini daha önceden bilseydim ve video çekmeyecek olsaydım bu drone'u almazdım. Neden? Çünkü çok anlamsız. Yani 10-13 dakika uçurabilmek için drone'a 300 lira vermek gerçekten saçma. Onun yerine gidin Steam'den düzgün bir tane oyun alın. Şu aparatları da drone'un şu kenarlarına takıyormuşuz. Bu aparatlar da herhalde drone düştüğünde pervaneleri hemen kırılmasın diye konulmuş olan aparatlar gibi geldi bana. Bir de hazır o sırada ben bir uygulamayı da indirmek istiyorum. Uygulamanın indirme QR kodunu da şöyle buraya yerleştirmişler. Okey, tamam. Şu an çok daha farklı bir ortamdayım. Burası benim evin bahçesi. Şimdi bu drone'u çalıştırmayı ben biraz önce denedim. Bayağı bir olay geçti başımdan. Drone'u çalıştırmayı denerken yanlışlıkla havalandırdım. Drone yaklaşık 1,5 metreden ters bir şekilde yere düştü. Aslında o kısımları kamera kaydına almam gerekiyordu ama sağ olsun Sony kameralarda çok güzel bir ısınma problemi olduğundan dolayı tam o sahnenin olmuş olduğu bölümde kamera ısındı ve kendini kapadı. Ne yazık ki o kısmı alamadım. Yoksa kamera arkası gibi koyardım. Neyse ondan sonra ben bir de drone'u çalıştırmayı tekrardan bir çalıştım ama şöyle bir şey oldu ki galiba hani zaten 15 dakikalık bir uçuş süresi sunduğundan dolayı size şarjı bitmişti. Ondan bir de şarj takmam gerekti. Neyse yaklaşık 1,5-2 saat boyunca şarja taktım ve şu anda evin bahçesinde şu drone uçurma umuduyla bekliyorum. Şurada gördüğünüz tuşa ilk bir basılı tutarak drone'u açıyorsunuz. Zaten drone açılınca ışıkları yanıp sönmeye başlıyor. Şu an umarım kamerada gözüküyordur. Drone'u bu kumandaya entegre edebilmek için şuradaki sol analoğu şöyle yukarı kaldırıyorsunuz. Sonra bir kere aşağı indiriyorsunuz. Ve diğerini de aşağı indiriyorsunuz. Oo, ve başardık galiba. Bunu sanırım yere koymam gerekiyor. Ama bu çok doğru yerlere gelmiyor. Droncuk. Deneme 1 başarısız. Deneme 2. Uçacak mı şu an en ufak bir fikrim yok. Yüksel, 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 yüksel. Arkadaşlar drone'u kaybettim. Tamam, şimdi deneme 2 de başarısız oldu. Ama şöyle bir sıkıntı var ki drone'u kaybettim. Drone nerede en ufak bir fikrim yok. Oradaki ağaçlardan birinde kaldı o drone. Ama yani çok yüksekte değildi. Ağaçların birine takılmış olabilir. Kedicik. Bak şimdi uçacak o. Bin drone'u, seni de uçuralım. Uçuyor. Uçuyor. 10 dakika uçuş süresine o kadar laf ettim. Siz bunu 10 dakikada havada tutun, ben size bundan 2 tane alayım.
Bak gene o tarafa gidiyor.
Ya ben kontrol...
Tam tersine bas, tam tersine bas güzelim.
Ya anne tam tersi diye bir şey yok. Kendi gidiyor oraya. Ben nereye basarsam basayım oraya gidiyor. Kontrol bende değil bu arada. Yani nereye itersem iteyim kendi istediği yöne gidiyor.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Milletin evine. Çim biçebiliyor en azından.
Arkadaşım ne yapıyorsun ya?
Çim biçiyor. <laughs> Anne 300 lira çim biçme makinesi aldık, evet. Hayır. <laughs> Ya gelmiyor, gelmiyor. Şimdi sitenin oyun parkına geldik. Burada böyle bayağı boş bir tane futbol sahası var ve şu an kimse kullanmıyordu şansımıza. Bu alanda şu arkadaşı bir uçurmayı deneyeceğim. Kısacası bayağı geniş bir boş alanımız var. Şu an şarjı kaldı mı kalmadı mı en ufak bir fikrim yok. Buraya kadar geldim. Umarım şarjı var diye umuyorum. Şarj yok. Galiba yok.
Kızım o kadar hızlı uçursan nasıl?
Ya hız diye bir şey yok. Anne hız ayarı yok. Hayır, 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 hayır. Anne <laughs> gelmiyor, gidiyor, gitti o.
Orada kalsın, sende kalsın. Kızım nereye gönderdi?
Anne gitti.
Kızım tekrar bak.
Ya gelmiyor, gelmiyor yani.
300 lira gitti mi yani?
Tamam. Ne oldu? Drone yok. Drone kayboldu. Gitti 300 lira. 300 lirayı kaybettim. Bu arada gerçekten hani gereksiz masraf yaptığımdan dolayı kaybetmedim. Bildiğiniz 300 liralık drone gitti. Sitenin sınırlarından çıktı. Ve almaya bile gitmedim. Yüksek olasılıkla o drone şu anda başka birinin evinde içi açılıp bir şey yapılıyordur falan diye tahmin ediyorum. Çünkü nereye uçtu hakkında en ufak bir fikrim yok falan filan. Şöyle bir şey var ki drone üzerine hani 10 dakikalık uçuş süresi yazmışlar ya. Siz zaten onu 10 dakika havada tutmayı başarın yeter yani. O 10 dakikalık havada tutabileceğiniz süre toplam olarak herhalde sizi 1 saat eğlendirebilecek bir şey eşit, işte indir kaldır indir kaldır yaparak. Hani belki ilerleyen zamanlarda 2000-3000 liralık dronları alacaksınız. Drone için bir alıştırma yapmak için alabilirsiniz. Boş alanınız varsa, rüzgarsız bir gününüz varsa tabii ki 300 lirayı bence hak eden bir drone'du. Kaybedene kadar çok güzel hak ediyordu 300 lirasını. Sonra ne oldu? Gitti, öldü o. Bir şeyler <laughs> oldu ona. Neyse. Acılı bir şekilde bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Ne oldu? 23 Nisan'da hediye falan alıyorduk. Benim hediyeyi geçin 300 liram direkt gitti hani yani. Verdiğim mal elimde değil şu an. 300 lira verdiğim mal yok. Bir ne var şu an elimde? Kutu var. Kutu. Çok çok güzel bir kutum oldu yani. Bu kadar.
Bu kutuyu da böyle ömür boyu saklayacağım. Böyle bir saatlik çekim için 300 lira vermiş olduğum cihaz. Neyse o zaman diyecek başka bir şey bulamıyorum. Acılı bir şekilde bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben şahsen drone'u kaybetmiş olsam bile. Bu arada şu anda ağlanacak halime gülüyorum. O da ayrı mesele ama neyse. Eğlendim ya. Eğlendim. Sonra drone'u kaybedene kadar gerçekten eğlendim. Çok zevkli bir şeymiş uçurmak. <laughs> Birkaç zaman binaya falan toslattım ama gerçekten zevkli bir şey. Yani 300 lirayı kaybetmeyi göze alabiliyorsunuz, alın bence. Bir de boş alanınız varsa, bir de rüzgarsız bir günse falan, bunları zaten saydım. O zaman hadi bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. 23 Nisan'ınız tekrardan kutlu olsun. Görüşürüz.